Merhaba arkadaşlar. İstanbul'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi. İki gündür İstanbul'dayım. Şansımdan hava çok güzel. on on beş derece civarı. Arkadaşlar videoma çok özel bir noktadan başlayayım dedim. Hemen yanında Beşiktaş Stadyumu ve arkamda tarihi Dolmabahçe Sarayı, yaklaşık bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış Abdülmecit döneminde. Hemen bahçesinde ikinci Abdülhamit'in yaptırmış olduğu muhteşem barok tarzındaki eser, dört katlı saat kulesi. Çok beğeniyorum ben burayı. Her zaman İstanbul'a geldiğim zaman mutlaka uğruyorum ve e, bahçede, Dolmabahçe Sarayı'nın hemen bahçesinde çayımı içiyorum, dinleniyorum. Şimdi oraya doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Dolmabahçe Sarayı'na doğru ilerliyorum. Dolmabahçe Sarayı pazartesi günleri kapalı. Haberiniz olsun. Ama bahçesinde çay içilebiliyor. Sarayın içine pazartesi girilemiyor. Hemen sol tarafında Beşiktaş Stadyumu. İleride eskiden bir Beleştepe vardı. Orada içeri girmeden, stadyuma girmeden maçları izleyebiliyorduk. Şimdi bilmiyorum yine orası duruyor mu? O tarafa doğru gitmeyeceğim. Boğaz kenarında bir yürüyüş gerçekleştireceğim. Hava çok güzel. Dolmabahçe Sarayı'nın önüne geldim. Saat Kulesi gerçekten çok etkileyici, çok estetik bir yapı. İkinci Abdülhamit döneminde yaptırılmış bin sekiz yüzlü yıllarda. Barok tarzı bir yapı. Her gelişimde mutlaka uğruyorum. Çok etkileyici. Şimdi Beşiktaş iskelesine doğru yürüyeceğim. Orada bir kitapçı var. Orada bir çay içer dinlenirim. Dolmabahçe Sarayı Boğaz'ın kenarında hemen altı yüz metre uzunluğunda bir alanı kaplıyor. Dolmabahçe Sarayı'nın yan kapısı şu an restore ediliyor. Beyaz mermerler artık zamanla siyaha dönüşmüş. Gerçekten restorasyona ihtiyacı vardı. İnsanlar yoğun ilgi gösteriyor bu yapıya. Ama gerçekten çok etkileyici. Hava çok güzel. Yürümek için çok ideal. Adeta tarihin içinde yürüyorum. Tarihi Beşiktaş iskelesine geldim. Burada bir kitapçı var. Orada biraz dinleneceğim, bir çay içeceğim.
Bir tane çekirdekli simit aldım. Çok hoşuma gidiyor çekirdekli simit. Şimdi Beşiktaş iskelesinin üst katında bir kafe var. Vapur kafe. Orada bir çay içeceğim. Biraz dinleneceğim. Beşiktaş İskele Kütüphanesi. Şimdi buradan bir çay alacağım. İnsanlar kitap okuyor, ders çalışıyor. Gayet güzel bir yer. Beşiktaş iskelesinin üst katında bulunan kütüphanede çayımı içtim, dinlendim. Biraz denizi seyrettim. Şimdi böyle boğazın kenarında bir yürüyüş gerçekleştiriyorum arkadaşlar. İstanbul'da sürekli bir koşuşturmaca var. İnsanlar bir yerlere yetişmeye çalışıyor. İstanbul'u seviyorum. Dünyanın başkenti bana göre. Her yeri ayrı bir güzel. Tabi Boğaz'ın güzelliği tartışılmaz. Beşiktaş'tan Galata Port'a kadar yürüdüm. Hafif rüzgar var ama hava çok güzel. Artık akşam beş. Güneş batıyor yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar Karaköy'den, az ileride Karaköy, Karaköy'den vapura binip Kadıköy'e geçeceğim. Şu an rüzgar durdu. Rüzgar durunca hava muhteşem oluyor. Gerçekten çok romantik İstanbul. Özellikle Boğaz.
Arkadaşlar burası Karaköy'de Galata Port. Buraya uluslararası kruz gemileri yanaşıyor. Hemen karşımda tarihi yarımada. Karaköy'de hemen Galata Port'un yanında Fransız geçidi var. Benim için güzel bir tesadüf oldu. Nasipse yarın Fransa'ya uçuyorum. Karaköy iskelesine geldim. Şimdi Kadıköy'e geçeceğim. İki dakikası var. Eminönü Kadıköy vapuru oldukça kalabalık. Tabii nostaljik vapur benim hoşuma gidiyor ama maalesef denk gelmedi. Vapurun en üst katına çıktım. Karşımda tarihi yarımada Topkapı Sarayı ve Ayasofya Camii. Eminönü Kadıköy vapurundayım. Kadıköy'e doğru ilerliyorum. Karşımda Kız Kulesi. Tarihi Haydarpaşa Gar binası. Restorasyonu henüz daha bitmemiş ama muhteşem görünüyor.
Beni böceği gibiydi senden önce. Bak kelebeklere döndüm seni görünce. Bana elini ver, hayat seni
Kadıköy iskeleye indik. Artık güneş de iyice batmak üzere.
Kadıköy rıhtımdan bu yol altı yola doğru, Boğa'ya doğru çıkıyor. Altı yolda Boğa'nın olduğu yere geldim. iki bin yirmi beş için özel olarak ışıklandırılmış. İlginç olmuş. Şimdi şöyle ara sokaklara girip bir lokanta arayacağım, yemek yiyeceğim. Kadıköy'de Kadı lokantasına geldim. Böyle güzel yemekler var. Kebap alacağım. Arkadaşlar bir ezo gelin çorbası aldım. Bir de mantarlı kebap aldım. Kadıköy'de Kadı lokantası. Oldukça kalabalık. Yemeğimi yedim. Kadıköy sokaklarında böyle yürüyorum. Çok nostaljik geliyor bana Kadıköy Avrupa yakasından sonra. Hoşuma gidiyor. Yemek güzeldi. iki yüz elli T L tuttu ezogelin, bir de mantarlı kebap. Gayet güzeldi. Et, etler de tazeydi yani, güzeldi. Çay donut altmış, kahve donut doksan T L. Güzel konsept dükkanlar var, kafeler var.
Oturalım.
Yemek yedim ama böyle yarım ekmek yedim. Sanki böyle hiç yememiş gibiyim böyle. Aç gibiyim yani. İlginç. İstanbul'un havası böyle. Yedirdikçe yediriyor. Sürekli insan bir şeyler yemek istiyor İstanbul'da. İnsanlar dışarıda çayını içiyor. Kahvesini içiyor, sohbet ediyor. Çok güzel. Harika bir şehir İstanbul ya. Balık canım çekti ya. Köfte ekmek de güzel olur aslında. Bir maden suyu içeyim. Ondan sonra bir ya balık ekmek yerim ya da köfte ekmek yer. Günü kapatırım. Gerçekten görseller çok iyi ya. İnsan acıkıyor bakınca. Kokoreç yiyesim yok. Balık ekmek. Şurada da balık ekmek var. Bir maden suyu içip ondan sonra balıkla kapatırım bugün hayırlısıyla. Arkadaşlar şimdi bir balık yiyeceğim. Videoyu burada bitireceğim. Sonra da otelime geçeceğim. Yarın sabah on bir buçuk gibi Fransa uçuşum var hayırlısıyla. Şurada bir balık yiyip otelime geçeceğim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ulan bu olana vallahi yemin ediyorum.
Balık ekmek aldım. Burada tombik ekmeğin içine koydular. Bakalım Eminönü'ndeki kadar lezzetli oluyor mu? Oldukça başarılı. Tombik ekmek de daha bir güzel oluyor.